Selülit yani önüne geçilemeyen selülitin de bir sebebi herhalde anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii ki.
Kılcal damarların özellikle bu sorunu.
Çünkü selülit de bir dolaşım probleminin üzerine yerleşen bir cilt enfeksiyonu. Aslında selülit o ciltteki neme yerleşip orada vakit geçiren, orayı saran bir enfeksiyon. Eğer orada dolaşım problemi, dolaşım aktif olamıyorsa, kan orada bekliyorsa hemen fırsatçı patojen dediğimiz mikroorganizmalar orada yerleşiyor, portakal kabuğu görünümünü yapıyor. Çoğu hasta bunu söylüyor. İşte gittim şu kadar şu tedaviyi gördüm bu kadar. Altta yatan neden yok edilmediği sürece geçmiyor. Mesela güzellik merkezlerinde maalesef bazen kılcallara işte hemen iki şut atalım. Zaten lazer epilasyonun o kolları da var. Hani bunu biz de halledelim diye bir fikir oluyor. Ama bunun dolaşım problemi olduğunu unutmamak gerekiyor. Mutlaka buzdağının üstünü tıraşlamak değil, önce fotoğrafını çekip öyle adım atmak gerekiyor.
Tamam.